Tekrar ibadete açılan Ayasofya Camisi dünya tarihinin en önemli eserlerinden biri. Fatih'in İstanbul'u fethinin ardından Ayasofya için kaleme alınan vakfiyenin orijinali Ankara'da korunuyor. Cami için kurulan vakıfla ilgili tüm bilgiler bu vakfiyede yer alıyor.
Ayasofya Vakfiyesi bin dört yüz altmış üç tarihlidir.
Dünya tarihinin en önemli miraslarından yaşayan hazine Ayasofya. Asırlar öncesinden kalan çok önemli belge Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya Vakfiyesi Ankara'da muhafaza ediliyor.
Türk İslam Eserleri Müzesi'nde, Topkapı Sarayı'nda, Vakıflar Genel Müdürlüğü arşivinde de nüshaları vardır. Ancak Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü arşivindeki Ayasofya Vakfiyesi en eskisi ve en orijinalidir.
Ayasofya Vakfiyesi özel bir kutuda ve özel bir sistemle korunuyor.
Ayasofya Vakfiyemiz özel bir kutu içerisinde muhafaza ediliyor ve bulunduğu depomuzda da iklimlendirme cihazları ve yangın söndürme cihazları mevcuttur. Her şeyden önce günümüze kadar intikal etmesindeki en büyük etkenlerden birisi çok kaliteli bir kağıt kullanılmış ve yazıda is mürekkebiyle yazılmıştır. Ayasofya Vakfiyemiz altmış beş metre otuz santim uzunluğunda ve otuz sekiz santimetre enindedir. Kısmen ceylan derisi, kısmen de aharlı kağıt üzerine yazılmıştır ve dili Arapçadır.
Vakfiyede caminin bakım onarımı için kurulan vakfa gelir sağlayan mülkler, çarşılar ve dükkanlar yer alıyor. Ayrıca camide görev yapacak kişilerle ilgili bilgiler de bulunuyor.
Camiye İslami bilimlere hakim bir hatip atansın. Bu hatip aynı zamanda cuma hatipliğini yapsın ve cuma namazını kıldırsın. Bunun için on beş akçe maaş alsın. Bunun yanında Reisul Huffaz, yani hafızların reisliği görevinde üstlensin ve ayrıyeten ilaveten altı akçede maaş alsın.
Ayasofya'nın cami niteliği taşıdığına dair bin dokuz yüz otuz altı tarihli tapu senedi de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü arşivinde muhafaza ediliyor.